Şöyle bir koç yaklaşık 90 kilo civarında. 2200 lira, 2300 lira arası. Şöyle bir hayvan 55-57 kilo civarı. Yaklaşık 1450-1500 lira arası. Şöyle bir hayvan 80 kilo. 2000 lira, 1900 lira arası. Böyle beslemelik kuzular var. Şöyle küçük kuzular var. 30 kilo civarında, 28-30 kilo. Şunlar işte pahalı oluyor. Çünkü bu senenin ilk kuzuları bunlar. 1050 lira, 1100 lira arası. Yeni çıkan kuzularımız. Şunlar da Sivas Kangal koçlarımız oluyor. Damızlıktan çıkma. Normalde bunu damızlık için 4000 lira, 3500 lira, 5000 liraya kadar alanlar vardı. Şu anda damızlıktan çıktığı için zayıfladı. Biz alıyoruz 1900-2000 lira. Alan kişileri yarı yarıya satmaya başladı. Çünkü bunu tohumunu aldı. Hayvanlarını gebe bıraktı. İşte ne yapacak adam? Gebe hayvanların içinde bu koçlar olmaz. Onları da biz alıyoruz, etlendiriyoruz, adak diye satıyoruz. 2200, 2100 lira, 2000 lira, 2050 lira o fiyatlara satıyoruz. Ben Adana'nın Yüreğir ilçesinde oturuyorum. Hayvancılıkla uğraşıyorum. Adakçıyım. Adak satışımız çok azaldı. Nasıl azaldı derseniz yem fiyatları yükseldi. Yem fiyatları 1,5 kat arttı. Misal nasıl diyeceksiniz? Şu hayvanı 1000 liraya, 1050 liraya alıyorduk. Şu anda 1400 lira bunun maliyeti var. Müşteri geldiği zaman 1500-1600 dediğimiz zaman adamlar soruyor ya ne kadar pahalı, kaç kilo eti var ki ne diyorlar. Adamlar da, alıcılar da haklı. Nasıl haklı derseniz bir maaş 1500-2000 TL, onu alıp da bir adak kesemez hale geldi. Doğru mu? Doğru. 70 liraya aldığımız yem şu anda 115 lira. 40 liraya aldığımız ciğer aşısı, iyomek aşısı, kaşıntı aşısı, çiçek aşısı onlar 3 kat yükseldi. Şunlar Sivas Kangalı. 3 yaşında. Sal abi bunları biz Niğde, Aksaray, Şarkışla, Yozgat, Boğazlıyan oralardan toplayıp toplayıp getiriyoruz. Adak diye satıyoruz. Şimdi bu işi ben ta 12 yaşından belli yapıyorum abi. 36 yaşındayım. Yaklaşık 24 senedir ben bu işle uğraşıyorum. Yani işimden de memnunum muyum? Bazen memnun oluyorum, bazen memnun olmuyorum. Niye dersen karı da var, zararı da var. Geçenlerde bir mal aldık. Misal dedik ki ne işte hayvan biraz yükselmeye başladı. Biraz içeri mal aldık. Ondan sonra hayvan fiyatları düşüşe geçti. Nasıl derseniz Şap hastalığı çıktı. Hayvanlarımız biraz zarar gördü. Zarar gördü derken misal 65-70 kiloluk hayvanlar 55 kiloya düştü. Ayaklarına şap hastalığı vurdu. Orada biraz zararımız oldu. Tabii bu işin hem zararı var hem karı var. Zararı da tatlı oluyor, karı da tatlı oluyor bazen. İşte uğraşıyoruz böyle. Sabahleyin 7'de geliyoruz. Akşamleyin 5.30-6 civarı eve gidiyoruz. Ne sattıysak 2 tane, 3 tane, 5 tane bereket versin. Ama bugünlerde bu pandemiden dolayı satışımız baya baya düştü. Günde 5-6 tane satarken şu anda haftada 3-5 tane satamıyoruz. Satamaz hale geldik. Niye derseniz artık bilmiyoruz. Bu hastalıktan dolayı mı, fiyatlar yükseldikten dolayı mı anlayamadık. Hayırlısı Allah'tan diyoruz. İşimize devam ediyoruz. Şimdi abi benim anlamadığım bir nokta var. Ne diyeceksin kardeşine değil mi abi? Şu anda kesim 50 lira. Bundan 20 gün önce, 25 gün önce, bir ay önce kesim 50 liraydı. Vatandaşımıza kilogram et fiyatını 70 ile 80 liraya satıyorlar. Kesim 50 milyonken, 50 TL iken yani. Bugün bir ciğeri 100-120 milyona kasaplar satıyor. Şu anda kesim 41-42 milyon et fiyatları kasapta vatandaşlarımız yine 70-80 liraya alıyorlar. Biz bunu anlamadık. Şimdi bu hayvan 50 TL kesimi iken 70-80 liraya satıyorsun. Doğru mu? Doğru. Peki bu 41-42 TL'ye düştüğü zaman sen niye et fiyatını düşürmüyorsun? Biz bunu anlamıyoruz. Ne oluyor? Vatandaşımız bir kilo et alamıyor. Neden alamıyor? Kasaplar ya sen şimdi bu 50 TL iken sen bunu 70-80 TL'ye satıyorsan bugün 41 TL'ye düştüğü zaman sen otomatikmen bunu 10 lira aşağı çekmen lazım. Bugün deri 10 lirayken 30 lira oldu. Yine 30 lira deri. Ciğer fiyatı 125 liraya, tüm ciğer 125 lira, sade karaciğeri 80 liraya satıyorlar. Biz bunu anlamadık. Vatandaşımız da anlatamadığı için kasaplara da yansımıyor bu et fiyatlarının düştüğü. Bak abicim şu anda bir tarım işçisi ablalarımız, abilerimiz bugün sabah saat 5'te kalkıyor. Akşam 5'e kadar soğuk, kar, kış, sıcak dinlemeden bir kilo et alamaz hale gelmiş. Yani bugün bir kilo et 70-80 lira. Bir tarım işçisi yomiyesi aynı 80 lira 90 lira. Yani artık bu duruma geldik abi. Daha artık son noktaya geldik. Bir şey diyemiyorum yani. Gerçekten vatandaşımız çok mağdur. Nasıl mağdur dersen gerçekten bak bir kilo et 70-80 lira. Bugün sabahtan akşama kadar çalışıyor abim, bir kilo et alamıyor. Yani gerçekten artık ben bir şey diyemiyorum.